Çalılıkların arasından bir ses duymuş. Rar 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 rar. Birdenbire önüne bir kurt atlamış. Aa, aa! Kırmızı başlıklı kız kurdu karşısında görünce önce çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen atılmış ve sepetten dökülen kurabiyeleri toplamış, küçük kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun bu hiç beklenmedik davranışından dolayı çok şaşırmış. Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun küçük kız? Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı ev. Sağlığı pek iyi değil. Bu yüzden ona kurabiye ve şifalı bitkiler götürüyorum. Öyle mi? Bu arada bana kırmızı başlıklı kız diyebilirsin. Çünkü herkes öyle der. Ben önden gidip anneannene geldiğini haber vereyim. Sen de rahat rahat çiçek topla. Tam bu sırada yaklaşmakta olan avcının silah sesini duymuş ve hemen oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız bir an etrafa bakmış. Kaybolduğunu anlayınca ağlamaya başlamış. O sırada yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duymuş ve yanına gelmiş. Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Bu yol çok tehlikelidir. Ben de uzun zamandır burada dolanan bir kurdun peşindeyim. Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığı için çok utanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş. Ormanın sonunda oturan hasta anneanneme kurabiye götürüyordum ama kayboldum.